Ekonomik coğrafya başlığı altında Türkiye'de sanayi ve maden konusunu işleyeceğiz. İlk soruyla başlıyorum. Aşağıda verilen sanayi kolu ve kurulu bulunduğu kent eşleştirmelerden hangisinin ham maddeye yakın olduğu söylenemez? Sinop'ta cam fabrikası ham maddeye yakın kurulmuştur. Kırşehir'de şeker fabrikası ham maddeye yakın kurulmuştur. Demir çelik İskenderun. Arkadaşlar İskenderun'da kurulan demir çelik fabrikası ham maddeye yakın kurulmamıştır. Şöyle söyleyelim. İskenderun demir çelik fabrikasının ham maddesi Malatya, Hekimhan, Hasan Çelebi. Yani Malatya, Hekimhan ve Hasan Çelebi'de çıkarılan demir işletilmek üzere nereye gönderiliyor? İskenderun Demir Çelik Fabrikası'na. Buraya gönderilmesinin amacı ya da daha doğrusu İskenderun'da demir çelik fabrikasının kurulma nedeni nedir? Burası liman kent olma özelliğinden dolayı. Liman kent olma özelliğinden dolayı İskenderun'da demir çelik fabrikası kurulmuştur. Ve bu demir çelik fabrikasına gönderilen demir madeni Malatya Hekimhan ve Hasan Çelebi'den çıkarılıyor. İskenderun Demir Çelik Fabrikası'na gönderiliyor. İskenderun'da demir çelik fabrikasının kurulma nedenini sorarsa liman kent olma özelliğinden dolayı ulaşım dersiniz. Yani arkadaşlar İskenderun'da demir madeni çıkarılmıyor. Sadece işletmesi var. Çimento Gümüşhane arkadaşlar burada ham maddeye yakınlıktan söz edilebilir. Konserve Çanakkale ham maddeye yakınlıktan söz edilebilir. Arkadaşlar bazı tarım ürünleri var. Bu tarım ürünlerinin şöyle söyleyeyim, bu tarım ürünleri ham maddeye yakınlık çok önemlidir. Bunlardan birisi şeker, birisi çay, konserve, zeytin gibi ürünlerin ham maddeye yakın kurulması, bu gibi tesislerin ham maddeye yakın kurulması çok önemlidir. Çünkü bu ürünler çabuk bozulan ürünler olduğu için ham madde, bu tesislerin ham maddeye yakın yerlerde kurulması çok önemlidir. Bu haritada Türkiye'de başlıca dağılış alanları gösterilen sanayi kolu aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Baktığımda Zonguldak Çaycuma, Kastamonu Taşköprü, Giresun Aksu, Afyon Çay, Muğla Dalaman, Mersin Taşucu'nu görüyoruz. Burada dağılışı gösterilen yerler kağıt fabrikasıdır arkadaşlar. Aşağıda verilen yeraltı kaynaklarından hangisinin Türkiye'de daha geniş bir alanda çıkarıldığı söylenebilir? Bu verilenler içerisine baktığımızda A. Mermer, B. Wolfram, C. Kükürt, D. Oltu taşı, E. Cıva. Arkadaşlar bu verilenler içerisinde en yaygın olarak çıkarılan mermerdir. Mermer ihracat değeri çok yüksek olan bir yeraltı kaynağımızdır.
Bir madendir. Wolfram'a baktığımda Wolfram elektrik elektronik sanayide kullanılan bir madendir. Tabii ki bu Bursa'da çıkarılıyor. Kırıkkale Keskin ve Elazığ Keban'da çıkarılıyor. Oltu taşı ise Erzurum'da çıkarılıyor. Civa Konya Sarayönü, İzmir Karaburun ve Niğde'de çıkarılıyor. Kükürt ise Isparta Keçiborlu'da çıkarılan bir madendir. Yukarıda verilen yeraltı kaynağı ve rezerv alanı eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır demiş. Barit Alanya ve Muş'ta çıkarılır. Doğru. Boksit, boksitin diğer bir ismi alüminyumdur. Uçak sanayide kullanılıyor. Antalya Akseki'de çıkarılır. Doğru. Wolfram Karaburun arkadaşlar, Wolfram Karaburun'da değil, Karaburun'da civa çıkarılır. Guleman'da bakır değil, krom madeni çıkarılır. Bu verilenler içerisinde 3 ve 4 yanlıştır. Zaten bize yanlış olanı söylemiştir. Eşleştirmeden hangisi yanlıştır demiş. Aşağıda verilen sanayi kollarına ait işletmelerden hangisinin kuruluş yeri seçiminde ham maddeye yakınlığın etkisinden söz edilemez demiş. Ereğli Demir Çelik Fabrikası arkadaşlar, burada ham maddeye yakınlıktan söz edilemez. Çünkü Ereğli Demir Çelik Fabrikası'na gelen demir Sivas Divri'den çıkarılıyor. Arkadaşlar şöyle yapalım. Ereğli Demir Çelik Fabrikası'nın ham maddesi Sivas Divri'den çıkarılır. Sivas Divri'de çıkarılan demir madeni Ereğli Demir Çelik Fabrikası'na gönderilir. Buraya gönderilmesinin amacı ya da şöyle söyleyeyim, Ereğli Demir Çelik Fabrikası'nın burada kurulmasının sebebi, yani Demir Çelik Fabrikası'nın Ereğli'de kurulmasının sebebi nedir diye sorarlarsa şöyle söyleyeceğiz. Enerjiye yakınlık. Şu anda enerjiye yakınlıktan dolayı Ereğli Demir Çelik Fabrikası Zonguldak'ta kurulmuştur arkadaşlar. Zonguldak'ta demir madeni yok ama işletme burada, demir çelik fabrikası burada kurulmuştur. B. Konya Şeker Fabrikası ham maddeye yakınlıktan söz edilebilir. Aksu Kağıt Fabrikası, evet, Giresun Aksu Kağıt Fabrikası da ham maddeye yakın kurulmuştur. Arkadaş kağıt fabrikaları da yine ham maddeye yakın kuruluyor. Adana Pamuklu Dokuma Fabrikası ham maddeye yakın kurulmuştur. Seydişehir Alüminyum İşletmesi yine ham maddeye yakın kurulmuştur. Şöyle söyleyelim. Seydişehir Alüminyum İşletmesi hem burada Konya'da Seydişehir'de işletmesi var. Hem de alüminyum boksit dediğimiz maden burada çıkarılıyor.
Yukarıdaki haritada hangi yeraltı kaynağının çıkarım alanı yanlış olarak gösterilmiştir? Yukarıda bir harita vermiş arkadaşlar. Burada boraks demiş. Boraks dediğimiz tabii ki bor madeni. Bor madeni tabii ki Balıkesir, Bigadiç, Susurluk, Bandırma'da çıkarılıyor. Civa da Konya Sarayönü'nde yine doğru olarak verilmiştir. Oltu Erzurum, Oltu Taşı Erzurum'da. Fosfat madeni gübre sanayide kullanılıyor. Yani gübrenin ham maddesi fosfattır. Ve zaten bizde sadece Mardin Mazı Dağı'nda çıkarılıyor. Wolfram madeni. Arkadaşlar Wolfram madeni Bursa'da çıkarılıyor. Elazığ Keban'da çıkarılıyor. Kırıkkale Keskin'de çıkarılıyor. Yani burada gösterildiği alan yanlıştır. Diğerleri doğrudur. Burada C şıkkı yanlış. Bu haritada yoğun olarak çıkarıldıkları alanlar yeraltı kaynakları aşağıdakilerin hangisine doğru olarak verilmiştir? Türkiye haritası vermiş. Bazı alanları işaretli olarak vermiş. Görüyorsunuz işte burada Balıkesir yani Marmara ve çevresini göstermiş. İşte şurada Zonguldak ve çevresini göstermiş. Şurasına baktığımızda Güneydoğu Anadolu bölgesini göstermiştir. Burada çıkarılan madenler sırasıyla ne olur? Zonguldak'ta zaten taş kömürünün çıkarıldığını biliyoruz. Marmara'da ise en çok bor madeninin çıkarıldığını biliyoruz. Yani Türkiye'de en çok bor madeni Marmara'da çıkarılıyor arkadaşlar. Zaten taş kömürü Zonguldak'ta çıkarılıyor. Güney Doğu Anadolu bölgesinde de şöyle geçtiğimizde mesela ilk birde ne demiştik? Bor madeni demiştik. İlk bir bor civa demiş. B şıkkı yanlış. Baktığımızda bor, taş kömür. Bakın D şıkkında 1 bor demiş. 2 Zonguldak çevresinde taş kömür. 3 bize ne vermişti? Güneydoğu Anadolu bölgesi. Bu da petrol arkadaşlar. Zaten petrolün %100'ü nereden çıkıyor? Güneydoğu Anadolu bölgesinde çıkıyor bizde. Batman'da, Adıyaman Kahta'da, Diyarbakır'da ve Siirt Kurtalan'da çıkarılıyor petrol. Aşağıda verilen termik santrallerden hangisinin kurulu bulunduğu alanda daha az çevresel soruna neden olduğu söylenebilir? Arkadaşlar termik santrallerin neyle çalıştığını bilmemiz gerekiyor. Mesela Türkiye'de termik santralleri kömürle çalışan termik santralleri var, doğalgazla çalışan termik santralleri var. Bunları bilmemiz gerekiyor. Ya da petrolle çalışan termik santraller var. Bunları bilmemiz gerekiyor. Dolayısıyla bunları bilince soru daha kolay oluyor. Bunları bilmemiz gerekiyor. Ne yazık ki bu soruyu yapabilmek için bunları bilmeniz gerekiyor. Yerlerini ve hangi termik santral hangi madenle çalışıyor, bunları bilmek gerekiyor.
Arkadaşlar doğalgazla çalışan termik santraller hava kirliliği yapar ama bir lignit kömürü kadar hava kirliliğine sebep olmaz. Yani lignit kömürü daha çok, yani daha doğrusu şöyle söyleyeyim, kömürle çalışan santraller hava kirliliğine daha çok sebep olur. Ama doğalgazla çalışan daha az sebep olur. Şuraya baktığımızda aşağıda verilen termik santrallerden hangisinin kurulu bulunduğu alanlarda daha az çevresel soruna neden olduğu söylenir. Arkadaşlar Germencik diyor. Aydın Germencik'te jeotermal santral var. Şöyle söyleyeyim, jeotermal dediğimizde yerin altından çıkan hali hazırdaki buhar var. Bu buharın üzerine bir termik santral inşa etmişler. Yani bu buhar gücüyle elektrik üretimine, yani enerjiye çevirmişler bu buhar gücünü. Ama bu buhar gücü doğal olarak yer altından çıkıyor. Yani insan faktörü burada etkili değildir. Bu yüzden Germencik'te çıkan bu buhar jeotermal enerji olduğu için, yani yerin altından, yer demek ya, yerin altından çıkan bu buhar daha az çevresel kirliliği, hatta hiç çevre kirliliğine yol açmaz. Ama Çatalağzı'na baktığımızda Çatalağzı taş kömürüyle çalışan bir termik santral. Soma lignit'le, Elbistan lignit'le, Çayırhan lignit'le çalışan termik santraller ve bunlar daha fazla hava kirliliğine sebep olur arkadaşlar. Ama Germencik, Aydın Germencik'te jeotermal enerji kaynağından dolayı buraya bu tesis kurulmuştur ve bu çevre kirliliğine sebep olmaz. Karadeniz kıyılarında dağılış yerleri işaretlenerek gösterilen sanayi kolları aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Arkadaşlar yukarıda bize bir harita vermiş. İşaretli alanlardan birisi Batı Karadeniz bölgesi. Birisi Samsun ve çevresi Orta Karadeniz. Burası da Doğu Karadeniz bölgesi. Şuralarda bize verilen sanayi kollarını soruyor. Arkadaşlar Doğu Karadeniz'de sanayi kolu olarak çayı görürüz. Biliyorsunuz ki burada çay fazla yetişiyor. Burada çay fabrikası var. Samsun ve çevresinde bakır olur arkadaşlar. Bakır sanayi var. Burada bakır işletmeleri var. Ama bakır madeni burada çıkarılmıyor. Küre dağlarından çıkarılan bakır ne yapılıyor? Samsun'a bakır sanayisinde işletiliyor. Yani aslında Samsun'da bakır madeni çıkarılmıyor. Sadece burada işletmesi var. Bunun da ulaşım, liman kent olma özelliğinden dolayıdır. Yani Samsun'da bakır sanayinin olması Samsun'un şöyle söyleyeyim liman kent olma özelliğinden dolayıdır. Batı Karadeniz'de ne olur? Arkadaşlar burada da demir çelik fabrikası vardı. Biz ne demiştik? Ereğli Demir Çelik Fabrikası burada kurulmuştu.
Demiştik. Çünkü Sivas Divri'den çıkarılan demir işletilmek üzere nereye gönderiliyordu? Ereğli Demir Çelik Fabrikası'na gönderiliyordu. Enerjiye yakınlıktı sebebi. Burada demir çelik fabrikasının kurulması enerjiye yakınlıktı. Arkadaşlar buraya baktığımızda mesela nasıl göstermiş? Mesela bak buraya baktığımızda Batı Karadeniz'de demir çelik, Orta Karadeniz'de bakır, Doğu Karadeniz'de çay olduğunu gösteren şık A şıkkıdır. Verilenler içerisinde A doğrudur. Yukarıdaki haritada numaralanmış alanların hangisinde hidroelektrik enerji potansiyelinin daha fazla olduğu söylenebilir? Arkadaşlar hidroelektrik potansiyelinin fazla olması için yükseltinin fazla olması gerekiyor ve engebelin olması gerekiyor. Ve böylelikle bizim ülkemizde de yükseltinin en fazla olduğu yer Doğu Anadolu bölgesidir. Burada hidroelektrik potansiyeli çok yüksektir. Yani E şıkkı. Bu haritada başlıca kuruluş yerleri gösterilen sanayi kolu aşağıdakilerden hangisidir? Haritaya baktığımızda arkadaşlar, şöyle biraz yakınlaştırayım. Bursa, Bilecik, Kütahya, Çanakkale. Arkadaşlar bu dağılışı gösterilen yerler ve sanayi kolu seramiktir. Seramik sanayi. Şöyle diyelim. Konserve olamaz. Konserve kıyılarda daha çok bu sanayi kurulu kıyılarda açılıyor. Otomotiv sanayi Bursa'da. İşte seramik sanayi Bursa, Bilecik, Kütahya, Çanakkale buralarda önemlidir seramik sanayi. Hatta biz bunun ihracatını yapıyoruz. Kaliteli. Uçak sanayi arkadaşlar bizde Ankara ve Eskişehir. Eskişehir'de uçak sanayi vardır. Gübre ise arkadaşlar yani burada zaten gübre sanayi de kıyılarda açılan bir sanayidir. Kıyılarda toplanmış gübre sanayileri. Burada işaretli olarak gösterilen seramik sanayidir arkadaşlar. Aşağıda verilen termik santrallerden hangisinin enerji kaynağında Türkiye'de dışa bağımlı değildir diyor. Arkadaşlar Türkiye'de dışa bağımlı olduğu yerler nelerdi? Biz petrolde, doğalgazda dışa bağımlıydık. Şimdi bu santrallerin neyle çalıştığını bilmek gerekiyor. Mesela Bandırma santrali doğalgazla çalışıyor arkadaşlar. Çayırhan lignit'le çalışıyor. Ambarlı doğalgazla, Ali Ağa lignit'le doğalgazla çalışan bir termik santral. Çatalağzı taş kömürle. Arkadaşlar taş kömürü ülkemizde bize yetmiyor. Biz bunu dışarıdan alıyoruz. İşte baktığımızda Çayırhan lignit'le çalıştığı için Türkiye'de de en yaygın maden lignit ve biz buna dışarıda bağımlı değiliz. Ama Bandırma, Ambarlı, Ali Ağa bunlar doğal gazla çalışan termik santraller ve biz buna dışarı bağımlıyız. Çatalağzı da taş kömürü ve biz bunda da dışa bağımlıyız arkadaşlar. Dıştan alırız biz bunları. Ama B, Çayırhan lignitle çalışıyor. Biz bu rezerv alanı bize yetiyor. Bu yüzden lignitle çalışan Çayırhan'dır ve Türkiye'de bağımlı değil, dışa bağımlı değildir. Ama doğalgaz ve taş kömüründe dışa bağımlı.